24 saat boyunca suyun altında oturmaya çalışacağım. Çünkü 100 bine kadar saymak yeterince zor değildi. Suyun altına bir kutu koyduk ve kutuyu havayla doldurduk. Amacım su altında olan söz konusu kutunun içinde 24 saat oturmak. Başka bir deyişle su altında 24 saat geçirmek. Gördüğünüz gibi şu anda saat 11:26. Bunun altında 24 saat geçireceğim. Yani bu kutunun altından çıktığımda yarın 11:26 olmalı. Ve bu kutu su altında, bu da demektir ki su altında 24 saat geçirmiş olacağım. Bu tamamen senin için Jack Ballers. Bunu evde sakın denemeyin.
İyi şanslar. Chris?
Merhaba. 24 saat sonra görüşürüz.
Pekala çocuklar, eğer ses gerçekten kötüyse özür dilerim ama kovanın altındayım. Kova suyun altında. Gördüğünüz gibi şu anda tamamen su altında duruyorum. Bu kovanın içinde 24 saat geçireceğim. Yani suyun altında 24 saat geçirmiş olacağım. Normalde bu güvenli olmazdı ama burada bir tüp var ve bu tüp bana sürekli oksijen veriyor olacak. Bu yüzden ben de boğulmayacağım. Yani hayatta kalacağım çünkü buradaki tüp sürekli buraya oksijen pompalıyor olacak. Ve hayatta kalacağım. Sanırım bu hepimizin işine gelir.
Merhaba ortak.
Merhaba.
Sadece oksijen.
Hangi rüzgar attı buraya?
Heh.
Hey, oksijenimi boşa harcama. O şey çok değerli.
Artık havada teneffüs etmeyeceğim. Sadece oksijeni kontrol ediyorum.
Zaten dünyada fazla hava yok. Oksijenimi harcıyorum. Hoşça kal Chris. Görüşürüz. Sanırım bu yarışmanın yaklaşık ikinci dakikasındayız ve dürüst olacağım. 24 saatimi su altında lanet bir küpte geçireceğime inanamıyorum. Bu muhtemelen şimdiye kadar yaptığım en aptalca şey diyebilirim. Bu 100 bine kadar sayma. Burada her gün kardeşimi aralıksız 10 saat izliyorum. Burada suyun altında 24 saat geçiriyorum.
İçeride durum nasıl?
Sıkıcı 20 dakika falan oldu mu?
2.
Harika. Telefonuma ihtiyacım var.
Onun üzerinde çalışıyoruz.
Hoşça kal Chris. Şimdi tamamen yalnızım. Suyun altındaki bir kutuda yapayalnızım. Ha, Chris geri geliyor. Hey, hey, şarj portu getirmişsin.
Su alıyor gibi görünüyorsunuz lordum.
Hop!
Aa!
Aa! Tamam git sen hadi.
Aa! Oo!
Bir teknede çok fazla adam var. Ben gidiyorum.
Aa!
Aa, batıyoruz, dikkat et, batıyoruz, batıyoruz.
Aa! Aa!
Hayır.
Böylece botu ters yüz ettiler ve bu gerçekten iyi hissettirdi. Chris, botu üstüme getir ki canlı canlı yanmayayım.
Jimmy'nin telefonu ve şapkası.
Pekala çocuklar, az önce bir bakım paketi aldım. Bakım paketinde telefonum da var. Daha önce arkadaşımın telefonunu kullanıyordum. Sonra şapkamı aldım. Şapkaya ihtiyaç duyuyorum. Tamam, sizi yere bırakıyorum çünkü yerleştirecek bir yer yok.
Bir saatlik duruma bakmak üzereyiz. Ben gidip nasıl olduğuna bakacağım.
Tamam, sanırım resmi olarak bir saat sınırını aştık. Bir saattir bu kutunun içindeyim yani. Sadece 23 saatim kaldı. Ben de onlara buraya hoparlör ve telefonumu kurabileceğim bir yer istediğimi söyleyen bir mesaj gönderdim. Aslında burada bir sinema salonu da istiyorum. Ayrıca saçımı kurutmak için bir bez parçası da. Bu yüzden bunu satın alacaklar.
Jimmy 24 saat boyunca suyun altındayken ben ve Chandler su altında kendi kişisel sinema salonunu yapması için bir şeyler getirmeye gideceğiz. Her şey suyun altında. Harika. Teşekkür ederim.
İyi günler dostum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Küçük bir sorunla karşı karşıyayız. Duyduğunuz gibi bu şey eskisi kadar ses çıkarmıyor artık. Çünkü bir nedenden dolayı çok fazla hava pompalayamıyor. Bu yüzden neler olduğunu bilmiyorum. Umarım her ne oluyorsa şu anda tamir ediyorlardır. Ama her ne sebeple olursa olsun eskisi gibi hava alamıyorum ki bu hiç iyi bir şey değil. Çünkü bunu hemen düzeltmezlerse kötü şeyler olabilir. Neden çalışmayı bıraktın?
Hava kompresörü aşırı ısındı. Bu Jimmy'ye hava sağlıyordu. Ama bizim için başarısız oldu. O acil durum sistemine sahip ama onu geri götürmeliyiz. Başka bir tane alacağız. Bu bir delik olduğu anlamına gelmez.
Merhaba Bay Jimmy.
Ne kadar yakınsın?
Daha yeni ayrıldık ve şimdi seni kurtarmaya geliyoruz.
Hey, bana biraz yiyecek de alır mısınız?
Evet, sana yiyecek bir şeyler alırız. Ne istersin? Sushi getirelim büyük tabakta.
Evet, bana sushi getirin.
Tamam.
Tamam, hoşça kal.
Yani hepiniz Jimmy için acele ediyorsunuz ama önce sushi alalım.
3 saat olduğunu bile sanmıyorum. Söyleyebileceğim ilk şey burada hissettiriyor. Bunu neden yaptım? Sanki bu geri dönmek için çok geç olmadığını fark etmek gibi bir şey. Eğer şimdi geri dönmezsem asla geri dönemeyeceğim. Çünkü çok fazla zaman harcadım. Aklımdan geçen de bu zaten. Artık durmalı mıyım? Gerçekten bu havuzda 22 saat daha geçirmek istiyor muyum? Logan havuzu, Drake havuzu ya da başka bir havuz. Umarım bu çok izleniyordur.
4 tane California Roll. Paket güvende. Jimmy için sushi aldık. Şimdi gidip bakalım hayatta mı göreceğiz.
Siz çocuklar ne düşünüyorsunuz? Heyecanlı mısınız? Demek bugün çıktı. Tamam.
Telefonumun şarjı bitti. Bu yüzden de onu plastik bir torbaya koyuyorum. Onu benim için şarj edecekler. Telefonu plastik bir torbaya koyuyorum ve bunu paketleyip onlara vereceğim. Aa, bu kim bilmiyorum.
Jimmy diye biri var mı? Jimmy için yemek.
Aşağıda.
Sen götür. Ben oraya gidemem. Al bakalım Jimmy için.
Tamamdır.
Sushi için teşekkür ederim. Merhaba Jack. Bana sadece sushi getirdiklerine inanamıyorum.
Hey, burada yemek var.
<laughs> Evet. Çok fazla görünmüyor. Paylaşabilir miyim bilmiyorum.
Yalnız dikkat et, poşeti açınca her yerde yemek kokacak.
<laughs> Bakalım hangi sushi'den getirmişler. İşte bunu almak ister misin?
Bakayım. Aa.
Ha, bunu istemiyorum. Dostum, bu sushi gerçekten kokuyor. Şuna bak. Hop. Gerçekten güzel kokuyor. Ne dediğiniz umurumda değil. Sushi şimdiye kadar yapılmış en iyi yemek. Ha, bu Jake. Yardımcı olabilir miyim bayım? Burada saldırıya uğruyorum. O benim sushi'm. Git başımdan.
Aman tanrım. Sushi havası soluyorum şu an.
Yardımcı olabilir miyim?
Hey kamera. Pilim bitiyor. Çok düşük değil ama biraz düşük.
Hey, izleyicilerle böyle konuşma.
Neden pilini doldurmuyorsun sen?
Ne pislik ama. Buraya sizi aşağılamak için geldi. Bu nedir? Ha, hey.
Bunlar asma şeritleri. Böylece telefonunu asabilirsin.
Bu her gün kardeşim. Bu her gün kardeşim. Her gün olduğunu söyledim.
Jimmy daha ölmedi mi?
Kontrol edeyim. Baloncuklar gördük. Chris öldüğünü düşündü.
Hey çocuklar, saat 4:20. Size haber verelim diye düşündük.
Tamam, görüşürüz Jimmy.
Görüşürüz Tyler. Yine yalnızım. Ben biraz hava pompalayayım. Dostum, bu hava gittikçe...
Öyle mi?
Evet.
Ha, hoş geldin. Tekrar hoş geldin.
Merhaba. Neredeyse eve gitme zamanım geldi.
Benim hala uzun bir sürem var. 20 saat falan kaldı.
Aa, iyi olacaksın.
Ellerim sırılsıklam. Şuna bak.
Tanrım. Yok artık. Gerçekten ıslaksın sen.
Bunu ne kadar iyi görebileceğinizi bilmiyorum. Gerçekten göremiyorsunuz ama dostum, ellerim buruşuk. Bilmiyorum ayırt ediliyor mu ama normalde ellerim böyle değildir. Hey, şu anda çok buruşuk görünüyorlar. Hey çocuklar, burada oldukça çok eğleniyorum diyebilirim. Ne kadar eğlendiğimi göremiyor musunuz yoksa? <laughs> Ay. Parmaklarımdaki pedler o kadar garip hissettiriyor ki şıklatınca acıyor. Bu çok garip hissettiriyor. Tırnaklarım düşecekmiş gibi hissediyorum ve biraz hava almam gerek.
Sanırım en son 24 saatlik yarışmam stres çarkı döndürmemdi. Hey, Garrett burada galiba.
Ne haber dostum?
Ben onlarla konuşuyordum. İyi bir zamanlamaydı. En son 24 saatlik mücadelem stres çarkını 24 saat kullanmamdı.
Öyle mi?
Onu anlatıyordum. Ne söylemek istersin?
Söylemek istediğim, umarım Jimmy hayatta kalır ve sonra da ölür.
Evet, daha kaliteli oksijene ihtiyacım var. Ellerime bir bakın, ne kadar buruşuklar.
Aman tanrım, aman tanrım, şuna bak.
Elimin tam anlamıyla buruşuklar.
Hey dostum, şuna bak.
Hey, oksijeni çalmayı bırak. Dostum, burada iki kişi olduğunda oksijenin çabucak bitiveriyor. Eğlenceli bir hikaye. Bir iPhone 6'm var ve görünüşe göre daha önce üzerine su gelmiş ve artık çalışmıyor. Böylece telefonum gitti. Bu yüzden onu plastik bir torbaya koyuyorum. Sanırım bu yarışmanın bitmesine 18 saat kaldı ve artık telefonum da yok çünkü üzerinde su var ve o su geçirmez değil. Evet, bu kötü olacak. Şuraya bakarsanız arkadaşlarımın oynadığını görürsünüz. Sanırım voleybol oynuyorlar. En azından birilerinin bu mücadeleden zevk almasına sevindim. Eğlenmek için 1000'e kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Tamam, fikrimi değiştirdim. Sınırlı oksijenle saymak hiç iyi bir fikir değil. Aslında biraz başım dönüyor. Bacaklarımı düzleştirmeyeli çok uzun zaman olduğunu fark ettim. Tamam, hadi yapalım. Ah dostum, bu çok iyi hissettiriyor. Dizlerim uzun zamandır bükülmüş durumda. Bu gerçekten de çok iyi hissettiriyor. Tamam, kendime not düşeyim. Bacaklarımızı daha fazla bükelim ya da daha fazla düzleştirelim. Hey! Garrett ve Katie'ye bana bir telefon ve köpük vermeleri için seslenir misin? Aslında onlar markete gittiler ve bana yeni bir telefon aldılar. Çünkü eski telefonumu suda bozdum. Bana onun üzerine koymam için köpük verdiler.
Havada süzülmeye çalıştığımız zamanı hatırlıyor musunuz? Evet, balonları yaprak üfleyicilerle nasıl patlattığımı hatırlıyor musun? Onu yapmak zorundasın.
Küçük bir gelişme var. Aslında burası biraz dondurucu olmaya başladı. Ben bunu gerçekten düşünmemiştim. Umarım üşütmem. Bilmiyorum. Aslında hava çok soğudu. Şu anda saat 8:05. Havanın kararmaya başladığı vakitler. Aslında burada çok fazla ışık olmadığını görebilirsiniz. Aman tanrım, tamamen unutmuşum. Bu gece çok soğuk olacak. Her neyse ki dalgıç kıyafetim var.
Pekala. Yeni GoPro'yu almaya gidiyoruz.
Jimmy için yeni bir GoPro ve Mophie kılıf şarj cihazı alıyoruz. Böylece su altındayken telefonunu şarj edebilir. Ve böylece Best Buy'a yürüyoruz.
Hedefe doğru ileri.
Ve işte tam karşımızda. Hedefe doğru ileri. Gidiyoruz.
Alın bakalım.
Teşekkürler.
Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkürler sana da. Çantamı ver.
Hayır, benim çantam. Böylece yeni GoPro'muzu aldık. Hero 5 Black ve Jimmy için bir Mophie kılıfı aldık. Şimdi de geri dönüyoruz, tamam mı?
Hey, saat kaç? Daha 11 değil mi?
Evet, haklısın.
Aa tanrım.
Orada yolu yarılamışsın.
Ya. Hey, oksijenimi çalıyorsun. Çık dışarı. Saat 11. Bu da demek oluyor ki daha yolun yarısındayım. Yarı yolda. Evet. Sizi hayal kırıklığına uğratmaktan nefret ediyorum ama su altında otururken bir anda aşırı derecede hasta hissetmeye başladım ve dışarı çıkmak zorunda kaldım. Ani kusma isteği geldi. Sanırım su sürekli hareket ettiği için deniz tutması yaşadım. Bir süre sonra beni gerçekten etkiledi ve artık dayanamadım. Kararlı bir şekilde devam etmek istedim ama yapamadım. Bacağım tam anlamıyla titriyor. Titremeyi kes. Canımı sıkıyorsun. Bu korkunç bir fikirdi. Hiçbirinize bunu yapmanızı önermem. Başım çok fena ağrıyor. Gerçekten ağrıyor. Kelimenin tam anlamıyla zonkluyor diyebilirim. Tyler, eve gidebilir miyim? Kendimi berbat hissediyorum. Sağlığım için korkunç bir fikirdi. Bunu denemeyin. Her ne yaptıysam bunu yapmayın çocuklar, olur mu? Hiç akıllıca değil. Gerçekten. Tek bildiğim Ligma'ya yakalanmış olabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben ve Chris'in komik tişörtler tasarlayıp onları shopmrbeast.com'a koyduğumuzu bilmenizi istiyorum. Açıklama kısmında linkimiz var. Logan Paul'a çok benziyor. URL videonun altındaki şeyde değil mi? Aslında bir sürü komik tişörtümüz var. Siz çocuklar hemen gidip bakmalısınız. Bu mesela peynirli Battle Royale. Hadi ama sen Fortnite'ı seven küçük bir çocuksun. Bunu istediğini biliyorum. Şuna bir bak. Muhtemelen Gucci tişörtü olduğunu düşünüyorsun ama değil. Bu Beast. Açıkça Amerika'nın en değerli markası. Ve benim kişisel favorim Hayat Dayanılmaz. Çünkü bir ayı var ve sonra bir kelime oyunu ve ben kelime oyunlarını severim. <laughs> Evet. Yayınıma, nehrime bağış yapın. Aslında bu çok komik. Bu çok eğlenceli. Gidip alın. ShopMrBeast.com internetteki en komik tişörtlere sahip. Gidin bakın ve biraz alın. Bu tişörtleri komik bulacağınıza söz veriyorum. Ve eğer onları giyerseniz insanlar muhtemelen gelip sizinle konuşacak ve komik tişört diyecek. Ve sen de evet dostum acayip çılgın diyeceksin.